Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan merhabalar diyorum. Şimdi bizim Laoslu çocukla aldık gidiyoruz ha. <laughs> Geldi, e, oteline gitti, geri geldi, dedi ben dedi iptal ediyorum dedi kalacağım yeri. Ben de dedi senin gibi dedi orada kalacağım. Aldı beni götürüyor şimdi, öyle söyleyeyim. Dedi gel dedi, seni dedi güzelce gezdireceğim. Video çekecek yerlere götüreceğim falan. Vallahi kameramda film de oldu ama video da oldu. Bakacağım yani nasıl yapacağız. Bakalım şimdi gidiyoruz bakalım. Evet, tuk tukçu abi götürüyor. Buradaki tuk tuklar da böyle arkadaşlar. Her ülkenin kendine göre değişik tuk tukları var. Öyle manyak bir yere götürüyor ki beni arkadaşlar. Fotoğrafını gösterdi. İnanın gözlerime inanamadım. Yani öyle bir ne- nehrin, nehrin kıyısına götürüyor ama çok farklı bir nehir. Yani ben açıkçası fotoğrafı gördüm, şaşırdım. Elbet siz de şaşıracaksınız. Evet, tuk-tuktan indik. O değil, bizim adamda da bayağı ekipman falan var ha. Herhalde YouTuber mı kendisine bilmiyorum. on numara şeker gibi adam ya vallahi. Bakalım. Onun da canı sıkılıyor. Dedi ben de yalnız geldim buraya birkaç günlüğüne. Bakalım birlikte gezeceğiz, takılacağız. Çekecek yerleri çekeceğiz falan filan. Burası da buranın marketi. Bakın kolalar dokuz bin kip. Laos kipi. Pepsi daha pahalı, dokuz bin beş yüz. Böyle market ama dediğim gibi Tayland'dan çok çok daha uygun yani market olsun, yemek olsun, kalacak yer olsun Tayland'a göre çok daha ucuz. Hele sigara fiyatlarını görmeyin. on bir bin falan, on bir bine, dokuz bin hatta yedi bine sigara var. yedi bin Laos kipi. Arkadaşlar River'a geldik, öyle söyleyeyim ben size. Burası dediğim gibi buranın nehri. Mekong River ya. Mekong. Mekong ya. Evet, Mekong Nehri diye geçiyor arkadaşlar burası. Mekong River yani Mekong Nehri. Abi on numara beş yıldız bir yer, öyle söyleyeyim size. Şimdi bir o tarafa bir geçelim, bir yakından göstereceğim size burayı. Gerçekten süper ötesi. Evet. Mekong River'a geldik arkadaşlar. Burası dediğim gibi Mekong River olarak geçiyor. Şöyle göstereyim.
Last week is flooded.
Ah, really? Oh. Geçen ha.
Look at the we look at the video. You see it. My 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 the video on my.
Oh, okay. Okay, okay. Geçen hafta burası taşmış, onu söylüyor adam. <clears throat> Diyor resmen diyor şurası buraya kadar falan su gelmiş yani nehir buraya kadar taşmış. Şu gördüğünüz nehir. O yüzden ilginç, acayip bir durum. Şu tarafa gidiyoruz. Bu tarafta. Aha, araba bildiğiniz çamurun içine gömülmüş ya şurada. Bana mı öyle geliyor? Vallahi gömülmüş çamurun içine. Ama şey yani cip olduğu için çıkar oradan, sıkıntı yok da. Şey yani. <clears throat> Öyle enteresan bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burası geçen hafta ee, bir tane video var. Bildiğiniz burası su basmış yani şu gördüğünüz dönme dolabın yarısına kadar falan su basmış. Buraya şuralara kadar falan su basmış yani nehir taşmış. O yüzden böyle bir durum. Şu an ama normal yani şu an bir sıkıntı yok burada. Ama o diğer videoyu isteyeceğim adamdan. Adamda o video. Şu Laolu adamda. Diyeceğim şu videoyu bana ver. Ekleme yapabilirsen videoyu ekleyeceğim burayı ve su taşmış haline. Ya da en kötü fotoğrafını falan ekleyeceğim.
You're gonna be way down there.
Okay, okay. Okay, let's go there. <laughs> Fotoğraf fotoğraf çekiliyoruz burada. Ee, dediğim gibi tam burayı yani bildiğiniz sel basmış. Bir tane de video da var adamda. Videoda bildiğiniz gömülüyor yani gömülüyor. Bunun yarısına kadar gömülüyor öyle söyleyeyim su. Yani suyun içinde kalıyor buralar hep. Çok acayip bir durum. Çok acayip. Dediğim gibi şu arkadaki nehir taşmış yani. Bir hafta önce olmuş bu olay. Buraları falan da yani şu arka tarafı, şu evleri artık bilmiyorum burası dükkanları falan da yani yarısına kadar su basmış yani iki, bir hafta önce falan. Şu an buradayız yani tam buranın önündeyiz. Böyle bir durum. Şimdi bizim diğer gezgin Laoslu ile fotoğraf falan çekiniyoruz. Video çekiyor, fotoğraf çekiyor. O da seviyor böyle işleri. İyi oldu bari. Tam böyle kafa dengi. Bir de yerleri bilmesi güzel yani. Ya yes. <laughs> Eğlenceli adam ya. <laughs> Baba.
<laughs> Ah yes. Very nice pose. And look, look, I give you one pose. Just stay here. Just stay here. I make you good pose. Just stay here. Stay there. Your face, look at, look at this way, not on the camera. This way, okay? Uh, your hand looking like that. No, no, you, no, yes, like that, you know, that, that you show these places. Yes, okay, like this. Evet. Madem öyle adam akıllı poz verdirelim ya adama. Hayır. <laughs> Buraya gelmeden önce bir hafta, iki hafta öncesinde falan da şeydeymiş, Alaska'daymış kendisi. Oradan işte Tayland'a geçmiş. Sonra da şans eseri işte aynı trenle geldik ama trende tanışmadık yani. Tam şeyin orada tanıştık. Ee, çıkarken dışarı. Kendisi yani aslı buralı ama dediğim gibi Amerika'da yaşıyor. Böyle bir durum. Evet, buraları hep böyle yemek yerleriymiş. Yani hep böyle restoranlar falan varmış ama görüyorsunuz şu an çoğusu kapalı. Açık olan yerler var. Çoğusu kapalı. Bakın e, şurada duvardan da belli olacaktır yani suyun ne kadar geldiği, ne kadar yukarı çıktığı tahmin ediyorum. Dediğim gibi şu yani bildiğiniz çatıya yakın çıkmış yani su. Öyle söyleyeyim. Buraları komple su basmış yani. Nehir taşmış komple. Böyle bir durum. Ama değişik bir yer, güzel bir yer yani öyle söyleyeyim. Çok değişik, sessiz, sakin. Ve dediğim gibi burası yani tam olarak telaffuz edebiliyor muyum bilmiyorum. Vientiane diyorum ben buraya. Yani buranın başkenti diyebiliyorum, kapitalı. Ve işin garip tarafı tam sınırda. Yani buranın başkenti tam sınırda. Değişik bir durum. Vientiane. Bir tane restoran tarzı bir yer var. Ama dediğim gibi şu an herhalde açık mı değil mi bilmiyorum. Kafeterya tarzı, restoran tarzı. Lao Thai Restoran diyor. Hem Lao restorantı hem buranın restorantı hem de Tayland'ın yani Thai restorantı. Lao Thai restorantı. Tam böyle direkt nehrin kenarında. Şu arkada da öyle bir yer var. Ha, açık herhalde ya, evet. Açık. Böyle bir durum.
Yani yeni yeni herhalde e, toparlamışlar buraları falan yani. Çünkü çamurlardan falan da belli. Değişik bir durum ya. Vallahi çok değişik. Şu arkada kocaman bir heykel görüyorum ama evet, büyük bir heykel var. Karşıda da böyle park gibi bir yer var. Yürüyüş yolları falan yapmışlar. ASEAN Lao P D R iki bin yirmi dört diyor. Evet. Tam böyle buranın sonuna doğru gidiyoruz bakalım. Bir de şu heykeli yakından çekeriz. Neymiş, neyin nesiymiş. Şurada da Lao ile Kore arasında, yani Lao ve Kore bayrağı var. İki ülkeyle alakalı bir park olabilir. Güzel yerler ya.
That's where we go.
Aa, okey. Evet, bu heykelin de ne olduğunu, kim olduğunu öğrendik. Ee, bu gördüğünüz heykel arkadaşlar çok çok önce senelerde Laos'un kurucusu diyebiliriz. Laos'un kralı diyebiliriz. Yani Laos'u kuran kişi ve heykeli bakın burada. Evet, kocaman bir heykel. Evet. Arkası da hemen böyle park, park gibi bir yer. Evet. Böyle bir yer arkadaşlar. Yakınına gidelim. Evet. Burada
seventeenth century. seventeenth century.
seventeen, okey. <clears throat> Evet, bin yedi yüzlü yıllarda arkadaşlar, öyle söyleyeyim. bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış buranın kralı, Laos'un kurucusu diyelim. Yani çok eski bir tarihe dayanıyor. Böyle kocaman. Evet, şu arkada da park gibi bir yer var. Ayrıyeten şurada bir göl gibi bir yer var. Hemen şu arkamızda. Ha, dediğim gibi yani <clears throat> evet abi, Laos bence fakir olmasına rağmen e, kaliteli bir ülke, öyle söyleyeyim. Gerçekten kaliteli bir ülke yani. Yani Kamboçya'dan bile e, uygun diyebilirim fiyatlar. Evet evet, şaka değil yani. Kamboçya'dan bile uygun diyebilirim. E, yemekler yüzde yüz şekilde uygun.
Jay,
Böyle bir durum. Evet, bu arkada da şöyle tam böyle göl var. Küçük bir göl gibi bir yer. Evet, böyle spor aletleri falan koymuşlar. Spor yapabileceğiniz şekilde. Şu ortada da bir tane böyle değirmen gibi bir şey. Evet, burada da böyle bir yer var. Evet. <clears throat> Haydi bakalım. Oha, bunlar ne böyle? Ejderhaya benziyor ama. Ejderha figürleri gibi. Tam olarak bilmiyorum ne figürü ama değişik. <clears throat> Burası da yer. Şurada da bir bina var kocaman ama ne binası bilmiyorum. Devlet binasıdır herhalde. Evet, çünkü öyle yerleri böyle kocaman yapıyorlar. Saray gibi yapmışlar, bakabilirsiniz. Evet. Şimdi farklı bir yere götürecek bizi bakalım dedi. Ya otobüse bineceğiz ya başka tuk-tuk ya da bir şeye bineceğiz. Başka bir yere götüreceğim dedi seni dedi. Bakalım, sürpriz olsun. Karşıda da bir polis arabası var. Buranın polis arabaları bu şekilde. Ha, bizimki şimdi tuk tuk durdurdu. Gene tuktuğa bineceğiz. Başka yerlere götürecek bize. Böyle bir durum. Bu tuk tuk daha küçük.
อ่า ตัวอันนั้น มี มีหูปัดหลายๆน่ะ อ๋อนะวัดเชียงขวัญไอ้ เซเซขวัญ แม่ละวัดเชียงขวัญหรือว่าพุทธภาค เอ่อบูดาพาร์จะจะกิโลแต่นี่ไป
Yani taş çatlasın dört kişilik. Şu arkası Presidential yazıyor. Yani Başbakanlık Sarayı olabilir. Öyle bir şey okudum ama yanlış da bilgi vermeyeyim.
เรียน การไหม
Buralarda işte böyle tapınak tarzı yerler var. Bakın Buda Muda var. Burada var.
โอ้มีแต่เปลี่ยนอยู่ เลยบ่ มี ยืนยืนยืนจักเทื่อ
Burası bir tapınak yani. Evet, şimdi bakın birazdan çok manyak bir yerin oradan geçeceğiz.
ไอ้กูไป แล้ว ว่า โอ้ย มันเป็นไปบ่ ได้ ตั้งแต่ ตลาด ทด าน่ะทดาน่ะก็ยังบ่
Şuradan biraz yakınlaştırayım. Bunu gelirken görmüştüm ama. Evet, şu arkadaki yer çok acayip bir şey.
ไอ้ไปนี่แล้วก็ไป
Ee, Victory ile alakalı, yani zafer anıtı ile alakalı bir şey adı.
เอ่ อ
Yani zafer olduğu kesin de.
ญาติ หา หาคลิป เจ้าเพราะว่าอยู่ในระหว่างครึ่งชั่วโมงน่ะ
Yani çünkü Victory diyor. Bakalım. Çok değişik bir kapı gibi bir yer, öyle söyleyeyim, anıt yani. Yanından geçeceğiz buranın.
ครับ เอามาเอาเอา ลง
Yo, burada ineceğiz. Yanına gideceğiz herhalde buranın. Arkadaşlar bakın şurası da government'miş yani, öyle söyleyeyim ben size. Buranın ee, yanlış bilgi vermeyeyim. Ya belediye binası ya meclis binası, ikisinden biri. Belediye de olabilir. Yani devlet binası, öyle söyleyeyim size.
โอ้เฮา หามา หามา เบิดขึ้น เนี่ยว่าบ่หามาแต่แต่ อยู่บางกอก พุ่นน่ะ
Tam buranın yan tarafında. Çok değişik bir yapı diyebilirim size. Aşırı değişik bir yapı ya. Ve kocaman yani, çok büyük, dana gibi. Bildiğiniz dana gibi. Böyle figürler falan da yapmışlar altından, bakın. Şöyle yaklaştırayım da. Değişik.
กิโลนี่นะ
Evet. Geldik. Buradan karşıya geçeceğiz. Ve geçiyoruz. Burayı yakından çekelim. Bakalım bakalım. Şöyle şeyler koymuşlar. Evet, çok ilginç bir yapı diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Şöyle motifler falan da yapmışlar. Hemen altından. Yani aşırı ilginç bir yapı diyebilirim size. Çok değişik. Gerçekten. Değişik bir yapı. Bakın şuraya bakar mısınız ya? İşlemeler, mişlemeler, böyle değişik şeyler. Aşırı değişik. Gerçekten değişik bir yer diyebilirim size. Böyle bir durum. otuz bin. Böyle tahmin ediyorum ki üst katına falan da çıkabiliyorsunuz buranın. Ee, belirli bir işte Laos kipi ödemeniz gerekiyor. Böyle bir durum söz konusu. Burada monklar monklar da geziyor. Değişik. Gerçekten. Biz de size Laos bayrağını şöyle yakından çekeyim. Bakın bu Laos bayrağı arkadaşlar. Böyle mavi kırmızı, yani kenarları kırmızı, ortası mavi. E, ayrıyeten ortasında böyle yuvarlak beyaz daire şeklinde şey var. Yani bu Laos bayrağı. Böyle bir durum. Evet, sağ olsun buraya da getirdi bizi. Ee, bir tane dedi tapınak var, oraya gitmek ister misin? Vallahi dedim gerçekten yorgunum. Aşırı yoru, yorgunum yani. Çünkü daha dinlenmedim yani. Dedim oraya da dedim yarın gideriz herhalde. Şu arkada da bir tapınak gibi bir yer var.
Ee, o da dedi, ben de dedi yorgunum zaten. Bari bu işte bir iki yerde olsa aynı günden görme fırsatı bulduk. Hiç olmazsa buraları size göstermeye çalıştım. Öyle söyleyeyim. Yani hani ilk izlenimim şöyle söyleyeyim ben size Laos hakkında. Ee, ilk izlenimim fena değil. Yani kötü değil, öyle söyleyeyim ben size. Yani güzel gerçekten. Ee, yani şu ana kadar daha bir şey gördüğümü zannetmiyorum ama şu ana kadar izlenimlerim güzel. Ee, bir tek sıkıntı e, olur da hani Laos'a gelmek isterseniz, e, olur da bu videoyu dinliyorsanız e, bir konuda bir sıkıntı var. O da e, girerken vize alırken e, eğer ki dolarla vize alacaksanız e, doların kesinlikle ve kesinlikle gram böyle katlanmamış, çizilmemiş, gram böyle bir e, şey olmaması gerekiyor. Yani aynı nasıl bankadan mesela para çekiyorsunuz gıcır gıcır ve katlamamanız gerekiyor o parayı. Bakın çok dikkatli dinleyin. Eğer katlanmışsa o dolar kabul etmiyor. Yani girişte vize alırken kabul etmiyorlar. E peki diyeceksin ne yapabiliriz? Yani olur yani girmek istiyorsunuz Laos'a, vize almak istiyorsunuz kapıda. E, o do- dolar almıyorlar. Şöyle bir durum var. Olur da Tayland'dan girerseniz Tay Baht'ı alıyorlar. Yani e, bin yedi yüz Tay Baht'ı ödey- ödeyip de direkt vizenizi alabiliyorsunuz. İşte birkaç prosedürü var doldurmanız gereken kapıda. Yani birazcık zaman alsa da ama hiç olmazsa dediğim gibi sorunsuz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama olur da hani başka bir ülkeden buraya geliyorsunuz ve yanınızda baht yok. Dolarla ödemek zorundasınız. Ee, size bir tavsiye, bir öneri. Mutlaka iki tane yirmi dolar yapın. Yani elli dolar da kabul etmeyebilirler bozuk olmadığı için veya ver, geri, geri vermeyecekleri için. Mutlaka iki tane yirmi dolar yapın. O yirmi doları da bir kitabın, yani bir küçük bir veya pasaportunuzun, yani mutlaka bir yere e, bozulmayacak şekilde muhafazasını sağlayın. Yani girişe gelecek, geleceğiniz gibi. Hani geldiğinizde dediğim gibi o gıcır gıcır olan dolarları vermeniz gerekiyor. Evet, biraz komik bir durum, saçma bir durum. E, bu şaka değil yani, gerçekten öyle bir şey mi olur falan yapmayın. Bu gerçek, samimi söylüyorum, gerçek. Yani e, mutlaka geli, gelirken e, Laos'a e, vize alırken dediğim gibi bunu yani aynı sorunla siz de karşılaşacak, karşılaşabilirsiniz. Ben karşılaştım. Ben de iki tane yirmi dolar yapmıştım. Pasaportumun arasına sıkıştırmıştım. Yani sıkıştırdım derken bildiğiniz düzgün bir şekilde kıvrılmayacak, katlanmayacak şekilde onun muhafazasını sağladım o şekilde. Kitabın arasına koyar gibi. Fakat bir tane yirmi doların arkasında ufacık, yani gözle görülemeyecek kadar bir çizik varmış.
Ee, bir şeyler anlattı bana. Dedi bunu dedi kabul edemiyoruz dedi maalesef. Ben çünkü o doları da e, Tayland'da dolar yapmıştım. Bir change office'te yapmıştım. Dedim ben böyle böyle iki tane yirmi dolara ihtiyacım var diye. E, dikkat etmedim. Arkasında hakikaten böyle bir, yani çizik demeyeyim de böyle bir artık kalem izi mi diyeyim, bir şey mi diyeyim, yani ufacık gözle göremeyeceğiniz kadar ama maalesef çok dikkat ediyorlar. Hani nedenini bilmiyorum. Bakın nedenini gerçekten bilmiyorum. Mesela o parayı siz burada bir change office'e veya dışarıda bozdurmaya kalksanız hiç sorunsuz bir şekilde alırlar sizden. Ama kapıdan girerken, vize alırken girerken dediğim gibi yani bildiğiniz bankadan yeni çekiyormuşsunuz gibi olması gerekiyor. Ve katlanmamış, çizilmemiş, bozulmamış olması gerekiyor o doların. Böyle bir durum. Bu da hani aklınızın köşesinde bulunsun. Olur da gelirsiniz, olur da tanıdığınız gitmek ister bu ülkeye. Bu konuda bir tek burada bir girişte bir prosedür var. Ondan başka hiçbir sorun, sıkıntı yok yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videoyu öyle tahmin ediyorum ki artık bu şekilde bitireceğim. Böyle ara sokaklardan hostele doğru geliyoruz. Zaten kaldığımız hostel de gerçekten bu gittiğimiz yerlere çok yakın. Yani tuk tukla da gidebilirsiniz. Yürüseniz taş çatlasın aralıkları birer kilometre yavarya yok yani. Çok fazla uzak değiller. Zaten tam çarşının göbeğindesiniz. Yani yakınındasınız, merkezinde. Böyle bir durum. Ee, ilk günden buraları hiç olmazsa görme fırsatımız oldu. Sizlere buraları gösterme fırsatım oldu. Ee, bir dahaki videoda öyle tahmin ediyorum ki çok daha planlı bir şekilde çok daha farklı yerleri göstermeye çalışacağım. Bu videoda böyle olsun diyelim. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum.